Herkese merhaba. Uğurlu Evim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşımın evinden videoyu açtım bugün. Saç boyaması yapacağız. Saçları bildiğiniz siyah, Koleston'un siyahıyla üst üste boyanmış bir saç. Açar mıyız, açamaz mıyız konuşmaları yapıyorduk aramızda. Çünkü saçları hem gür hem de çok sert, kalın telli bir saç. Böyle olunca da biraz açmak daha zor oluyor. Hele hele zaten siyah saçı açmak zor biliyorsunuz. Açtığımız zaman zaten turuncu bir saç ortaya çıkacak. Yani kesinlikle temiz bir sarı çıkmayacak. Buna dair çektiğim birçok video var. Bu videonun üstüne ve videonun sonuna linkleri bırakacağım. Hatta yorum kısmına da genel link olarak bırakacağım o boyamaları. Oradan tek tek detaylıca saç açmaları izleyebilirsiniz. Yine böyle arkadaşların saçını açtıklarımdan, kendi saçımı açtığım videolardan bırakacağım, izleyebilirsiniz. Çok detaylı tek tek aynı tekrarları yapmayacağım. Ama şunu söylemek istiyorum. Saçlarınız siyahsa, siyah boyalıysa ya da bir kez açmayla kesinlikle berrak temiz sarı olamazsınız. Ne yaparsınız? Turuncularda kalırsınız. O turuncuların üzerine de işte olabilecek boyaları da boyarsanız hüsrana uğramamış olursunuz. Tekrar berrak sarılara, platinlere ulaşmak istiyorsanız evet, bir ay 40 gün sonra tekrar bir saç açma daha yaparsınız. İşte o zaman normal sarılarla gezebilirsiniz. Beyaza kadar da açayım diyorsanız artık birkaç ay sonra tekrar bir açma daha yaparsınız. Yani kendinizi ve saçınızı zorlamayın, yıpratmayın. Böyle kademeli olarak ilerlerseniz eğer istediğiniz üstün sarıları elde edebilirsiniz. Şimdi ilk aşama olan boyaları da bu arada hemen alayım, göstereyim size. Şöyle. Arkadaşlar ben iki kutu Palette Deluxe 7 tona kadar açan şu açıcıdan almasını söyledim. 2 kutu almış. Birazdan zaten saçları da göstereceğim. Kesinlikle açıcıda cimri davranmıyorsunuz arkadaşlar. Yetmeyecek az açıcılarla bu işi yaparsanız o saçın açılacağı varsa da maalesef açılmıyor. Hep söylüyorum, bol bol açıcı almanız gerekiyor. Ben sadece dip boyamaya bile, dip açmaya bile bir kutu harcıyorsam siz daha mesela benim saçım boyunda bir saçı açacaksanız, ki açacağım arkadaşın saçı da tam da benim boylarımda, 2 kutu muhakkak olması gerekiyor. İşte omuzlara değiyorsa 3 kutu, daha aşağı 4 kutu vesaire böyle ilerleyebilirsiniz. Ya da kesinlikle bu kutu açıcılarla uğraşmazsınız. Bir sonraki videom da işte o toz açıcılarla ilgili olacak zaten. Hazırlıyorum şu an videoyu. Toz açıcılarla bunu yapabilirsiniz. İnşallah onu da anlatacağım, göstereceğim size markalarla beraber detaylıca anlatıp göstereceğim. Siz yine takipte olun. Bu iki tane açıcıyla saçını açacağız. Umarım çok zorlamaz beni. Çok zorlayacağını tahmin ediyorum. Zor bir saç, çok sert bir saç çünkü ve simsiyah boyalı bir saç. Açıldığı yere kadar açacağım. Asla zorlamayacağım saçı. İşte açıldıktan sonra da neye boyamayı düşünüyoruz? Hemen onu göstereceğim size.
Şöyle bunu mesela kahvenin tonlarını düşünüyorduk. Acaba hangi kahve olsa? İşte moka kahve, badem kahve ve karamel kahve. Özellikle L'Oreal Paris'in bu Intense serisi. Intense serisi parlak olan seri arkadaşlar. Özellikle koyu tonlara sahipseniz ve daha böyle ışıltılı tonlar istiyorsanız ben size bu Intense serisini tavsiye ederim. L'Oreal Paris'in Intense serisini kesinlikle tavsiye ederim. İşte arkadaş da bakmış, onu mu alsak bunu mu alsak, beraber karar verdik. O da zaten sarı tonlara gitmeyi kesinlikle istemiyor ama siyahtan da sıkıldığı için daha parlak tonları istiyor. Artık biz bu kahveye karar verdik. Yine söylüyorum, evet siyahtan sıkıldınız, eğer açıcı yapmak istemiyorsanız da yine canlı serilerle boyarsanız kesinlikle kutu dışındaki rengi elde edemezsiniz. Ama ne olur, en azından siyah saçınızdan birazcık böyle birazcık kademeli kademeli oksidanı da %9'luk oksidan gibi kullanarak bu şekilde siyah saçlı arkadaşlarımız ya da çok koyu tonlu, koyu kahve, kestane gibi arkadaşlarımız açıcı da kullanmak istemiyorsa eğer %9'luk oksidan kullanarak oksidanın açma etkisi ve bu parlak serilerin etkisiyle de evet saçlarında bir değişiklik oluşturabilirler. Ama biz açmayı tercih ettik. Daha hani açık tonlar olsun, birebir neredeyse bu kutu dışına yakın tonlar olsun. Belki aynı tonu tutturabilirsek aynı tonu. Zaten turuncu kalacak, bunu biliyorum. Eğer böyle bakırımsı daha da yoğun tonlarda kalırsa yine bunu yapabilirim. Sıkıntı yok arkadaşlar. Ama siz aldığım mesajlar bu doğrultuda olduğu için şu an bu açıklamayı yapıyorum. Ama siz mesela turuncu kalmış bir saçı, yoğun bakırlarda kalmış bir saçı hemen sarıya çevirmek istiyorsunuz. Hemen küllü tonlar yapmak istiyorsunuz. İşte o olmuyor. Ben şimdi kendi üstümde değiştireceğim. Açma yaptığım için üzerimde bassın istemiyorum. Arkadaşı da davet edeceğim. İnşallah burada gün ışığı bitmeden açma ve boyama işlemini beraber yapacağız. Hadi bakalım. Şimdi saçımız bu arkadaşlar. Çok gördüğünüz gibi siyah, çok koyu siyah bir saç hem de. Aynı zamanda da kalın telli sert bir saç. Açmak kolay olmayacak, gerçekten zor olacak ama ben elimden geldiğince bekleteceğim. Ama şey yapmayacağım, zorlamayacağım, sarmayacağım. Saçı yıpratmadan bu işlemi yapmaya çalışacağım. Özellikle hep söylüyorum, saç açmaya en soğuk kısımlardan başlıyoruz. Saçın en soğuk kısımları saç uçları ve enselerdir. En sıcak noktalarda tepe noktasıyla o deriye yakın, dibe yakın kısımlardır.
Şimdi saçları evet siyah boyalı ama dipler gelmiş bir vaziyette. 1-2 santim kadar dip, kendi dibi doğal saçı. Ne olacak? Zaten çok daha erken açılacak. Dipleri kesinlikle hiç açıcı vermeyeceğim. Boylara, özellikle uçlara çok iyi yedirmeye çalışacağım. Rengini kırmaya çalışacağım. Ama üst üste bırakacağım için saçı dipleri gelecek. Dipler yine sarı kalmış olacak. Boy ve uçları da turuncu kalmış olacak. Ama siz bu şekilde kalsın istemiyorsanız, ki kalmamalı zaten, diplerin daha koyu kalması makbuldür. Aralara pamuk koyabilirsiniz dip kısımlarına. Folyo geçirebilirsiniz. Yani o dipleri açıcıdan korursanız eğer dibiniz açılmamış olur. Dipler de koyu olmuş olur arkadaşlar. Ben dipleri korumaya hiç uğraşmayacağım. Şimdi çok hızlı hareket edeceğim. Bol bol açıcıyı vereceğim. Boy ve uçları, özellikle uçlara çok iyi açıcı vermeye çalışacağım. İyi yedirmeye çalışacağım. Çocuklarımız da var. Hızlı hareket etmek zorundayız. Ama boyama öncesinde o sarı dipleri de nasıl kapatacağım onları da göstereceğim size.
Evet, artık yıkamaya geçeceğiz. Dipleri özellikle gösterdim. Başta da anlattığım gibi. Boy ve uçlar sürekli siyaha boyandığı için 1 saat 10 dakikalık paletlerin 7 tona kadar açan açıcısıyla ama bol bol yedirerek, bol bol sürerek, çok iyi masaj yaparak, destekleyerek yani açıcıyı sarmadan, uzun süre bekletmeden ancak bu şekilde bakın tonu çıktı. Bu ton bizim için yeterli zaten. Niye? Boyayacağımız renge de çok yakın bir ton olmasından kaynaklı, sarı ton da istemediğimizden kaynaklı yıkamaya geçiyoruz. Şampuansız açıcının içinden çıkan maske ile yıkıyoruz. Saçlarımızı güzelce kuruttuk. Dipleri özellikle gösteriyorum şöyle size, ayırdım yana iki tarakla. Buraya ben şimdi kumral ton uygulaması yapacağım. 10 dakika bekleyecek, beklemeyecek sürmeyle beraber 10 dakika bekleyip beklemeyecek. Yani bu sarılar ton alacak arkadaşlar. Sarı ton aldıktan sonra işte ana boyamı boyayacağım. Eğer bu şekilde boyarsam çok çirkin bir hal alacaktır. Diplerin koyu olması makbuldür her daim. Uçlara doğru daha açık giderse doğal görünecektir. Bu şekilde bırakanlar çok oluyordu, yorum yazanlar çok oluyordu. İşte şimdi pratik yöntemini gösteriyorum. 7-0'la ve %6'lık oksidanla bir miktar boya karıştıracağım. Hiç ölçmedim, emin olun. Siz de yine böyle göz kararı hazırlayabilirsiniz ama oksidanınız muhakkak %6'lık bir oksidan olsun. O dibin açıklığına, o sarının durumuna göre hareket edin boya hazırlarken. Bakın sadece sarı kısımlara sürüyorum. Diğer kısımlara karıştırmıyorum. O dipteki açık tüm sarılara yedirdiğinize emin olun, olur mu? Yani 10 dakika benim için bu saçta yeterli geldi. Siz kontrol edin. Sık sık yeterli koyuluğa ulaştığı an direkt ana boyanıza geçin. Bakın üstlerden başladığım için hemen renk almaya başladı bile. Birazcık da o alt kısımları bekleyeceğim. Kontrol edeceğim sık sık. Eğer sürmediğim yerler varsa da yine minik minik böyle fırça darbeleriyle o diplere vereceğim. O dipler çarçabuk rengi alıyor zaten. Yine söylüyorum, ısıdan kaynaklı. Sonrasında saçlarımı kesinlikle yıkamıyorum. L'Oreal Paris'in karamel kahvesini hazırlayıp sürüyorum.
Boya yapmaya yine diplerden başlıyorum. En son uçlara vereceğim. Hafif böyle uçlar bakırımsı, bu kendi renginden yanarlı dönerli kalsın istiyorum uçlarında. Diplere yine yoğun bir şekilde vereceğim. Yine tarama işlemiyle, yine masaj işlemiyle devam edeceğim. Uçlar birazcık dediğim gibi açık olsun istiyorum. Sonuç bizim gerçekten çok hoşumuza gitti. Arkadaş uzun zamandır, uzun yıllardır siyaha boyadığı için sürekli saçlarını. Siyahtan sonra bu ton gerçekten yüzünü çok yumuşattı, yüzüne çok yakıştı. Biz çok beğendik. Bu videomda aslında gerek açma noktasında, gerek açmadaki sıkıntılarla ilgili, gerekse boyamayla ilgili baya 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 püf nokta vermeye çalıştım sizlerle. Bazen böyle videoda anlattığım birçok şeyi soruyorsunuz. Aslında videonun içerisinde hepsini çok detaylıca anlatıyorum. Sorularınızın cevabı videoda arkadaşlar. Çok detaylı video çekiyorum çünkü. Umarım layıkıyla siz de faydalanmışsınızdır videomdan. Yorumlarınızı gerçekten merak ediyorum. Yorumlarınızı lütfen benimle paylaşın. Saçın diplerini çok beğendim gerçekten. Dipler muhteşem oldu. Özellikle o 7.0'ı renklendirdikten sonra şöyle yakından da göstermek istiyorum size.
Dipler muhteşem oldu. Şimdi siyah tonlu arkadaşlar bana çok yazıyorlar. Bir de hep bir dönem sarı ve açık tonlar çok fazla boyamıştım. İşte esmerlere yakışacak tonları da yaparsanız, buğday tenlilere yakışacak tonları yaparsanız vesaire. Ya da siyah saçlarımı bir açmayla ya da açmadan nasıl renklendirebilirim diye soranlara gelsin bu video. Şimdi ben özellikle evet açıcı kullandım. Açıcı kullanmadan eğer yapmak istiyorsanız bu tonları, dediğim gibi bu kapak dışı rengine ulaşamazsınız ama en azından %9'luk oksidanla istediğiniz markanın canlı renkler serisini ya da işte bu L'Oreal'in Intense serisi. Çünkü bunlar pigmenti yüksek olan seriler. %9'luk oksidanla da karıştırarak koyu tonlu arkadaşlar ya da siyah saçlı arkadaşlar en azından birazcık daha renklendirebilirsiniz saçlarınızı ve her ayda bu tonlara boyadığınızda yavaş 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 böyle hafiften ton aldığını göreceksiniz saçlarınızın. En azından yüzünüzün yumuşadığını göreceksiniz bu tonlarla diyorum ve artık videomu bitiriyorum. Kanalıma abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Beğeni yapmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.